Müvekkilimle görüştüm. Çınar Kaya'yla.
Boş oda yok. Sorgu odasına geçebilirsiniz.
Avukatın geldi.
Babam burada mı?
Bilmem, görmedim amirim.
Neredeler?
Şimdi sorgu odasına girdiler. Sayın savcım, sayın savcım. Yani avukat müvekkil görüşmesi sırasında içeride olmanız,
Ölen şahıs Ceylin'in kız kardeşiymiş.
içeride yardımınıza ihtiyacım olabilir sayın savcım. Sayın savcım, belki bilginize başvuracağım.
Elin.
Ölen kızın kimliği belli oldu, duydun mu? İnci Erguvan. Tanıdık geldi mi? Öyle mi? Peki. Bak.
Tanımıyorum.
Bir daha bak.
Tanımıyorum dedim ya.
Dikkatli bak. Neden hemen başını kaldırıyorsun? Hı?
Bırakır mısın beni?
Bak! Bak öldü bu kız! Öldürüldü! Öldü bu kız!
Tanımıyorum ya. Kaç kere söyleyeceğim?
Yalan söylemeyeceksin!
Vallahi.
Yalan söylemeyeceksin, gebertirim seni, duydun mu?
Bırak iki tokatla gitsin burası.
Duydun mu? Ne istedin lan kardeşimden? Ha ne istedin?
Kardeşin mi?
Evet kardeşim. Kardeşim o benim.
Benim.
Ben öldürmedim onu.
Sen yapmadıysan arabadaki kanlı hırka ne? Ha? Üstündeki pantolon kimin? Cebinden çıkan parada parmak izim var.
Bilmiyorum. Bak yemin ediyorum bilmiyorum. Ben öldürmedim kardeşini.
Bilmiyormuş abisi, duydun mu? Bilmiyormuş. Ne saklıyorsun lan? Ha? Ne saklıyorsun kardeşimle ne ilişkin var hepsini söyleyeceksin. Söyle çabuk. Bitti dedim ben sana. Ben sana bitti dedim mi? Bitti dedim mi ben sana? Ne biliyorsun ha?
Bu kadar yeter abi. Ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Sakinleşelim tamam. Avukat hanım.
Çürüyeceksin içeride biliyorsun değil mi? Melan senin güneşe hasret bırakacağım seni.
Yeter tamam. Geç otur Çınar sen de.
Biliyordun. Biliyordun beni bilerek seçti.
Hayır tabii ki hayır. Yanında öğrendim kim olduğunu.
Yalan söylüyorsun! Yalan söylüyorsun! Hepiniz yalan söylüyorsunuz! Daha küçücük kızdı ona da kıydınız, o da küçücük bir kızdı o. Sen bulunduğu yere gitmedin mi? Baban gitmedi mi ben anlamıyorum.
Yüzü görünmüyordu Ceylin. Kimliği de yoktu. Biliyorsun kardeşin olduğunu yemin ediyorum sana bilmiyordum.
Kardeşim. Kardeşim o benim. Bırak, bırak, bırak.
İçimde bir şey kanıyor. Keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor. Aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla.
Kızım neredesin sen ya? 10.000 kere aradım. Telefonun açılmıyor.
Yana yana
Baban da telefonunu evde bırakmış. Baban yok, sen yok. Gene duymuyor kimse benim sesimi. Polis aradı. Engin'le birlikte emniyete geldik.
Anne bir yere kıpırdamayın sakın. Geliyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Ilgaz?
Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana.
Bir çanta bulunmuş. Kimin? Kızın mı? Bana bak.
Kül kalbindeki
Çınar'ın tanıdığı biri mi?
Bilmiyorum ki baba, demedi bir şey.
samanla.
Kimmiş peki?
Yana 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 yana.
20 yaşında İnci Erguvan.
Kül olur kalbindeki
Çok gençmiş.
Ceylin'in kardeşiymiş.
samanla. Yana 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 yana.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kül olur kalbindeki
Bu Çınar bizi nasıl bir işin içine soktu?
yana yana.
Bir avukat bul Ilgaz. Belli ki bu işin sonu iyi değil.
Yakında bu işi Çınar'ın yaptığı ortaya çıkar.
Nasıl bu kadar eminsin baba?